Doğal, onunki doğal ya, içten, samimi. Öyle olunca onunki.
Çok fazla sempati kazandı.
Ya İşme köyü de hoş.
Ali Bey'in köyü de hoş.
Zerferiş köyü de hoştu.
Ali Efendi.
Yani böyle bu genefik menefikler değil hoş kalan hoş kalan, onlar hoş değil. Ama bizim o iki köy çok hoştu. Gelişkendi o bizim iki köy. Her şeysi vardı.
Zentefiç.
Bir de bir misafirimiz gelmişti, bir tane iki tane.
Evet.
Getirdiler her şey şeye düzdüler masaya. Demediler ki buyurun yiyin. O günden bu yana bana dert olmuş. Deyim aneyla siz niye demediniz sen diyedin. Dedim ben unutmuştum aneyla hiç benim kafamı toplayamadım. Hele buyurun Allah severse yiyin.
Bu ne?
O kalk.
Kah.
Elma mı armut mu? Kalkı.
Kah.
Ya kurusu.
Bu ne?
O da kesmece.
Kesmece. Bu Elazığ işi mi? Bu bizim işimiz değil.
O da sucuk herhalde.
Yok, bizim işimiz değil yani.
Yok.
Biz yaptık ama bizim işimiz değil yani.
Bu bizim işimiz değil.
Bizim Elazığ yöresi değil. O da
Güzel değil. Annem ağız karıştırırdı.
Çiğdem de spiker gibi ha.
İneğimiz kuzlardı.
Acayip. <laughs>
Bizim frekanslarımız çok uyuşuyor.
İneğimiz kuzlardı. Annem ağız karıştırırdı. Size söylemiyorum yani Allah'a söylüyorum. Stili verirdi elime. Benim Zilfi'nin, Zilfi halanın.
Heh.
Kepçeyi de içine koyurdu.
Ha.
Dedi hani İrem bunu götürürsün işte bilmem falan ablaya filan ablaya. Bir çemçe, üç çemçe alsın, o bir alsın. Bunlara üçüne böler gelirsin. Ben de götürür böler gelirdim. Dediler ki ağız karıştı ya ineğin.
Ne biliyorum.
İneğin ağzının yerine tuz atardılar avuçtan.
Hı.
Götürdüğüm ev. Dedim yok tuz atmayın. Stil kirleni ben götüreyim annem yine koyacak. Ağız götüren. Ya koyun başka bir kaba. Koyurdular başka stile hiç unutmayayım. Elime verirdiler böyle küçük. Tuz.
Tuz.
İlla ki onun yerine tuz atacaktılar. Bak hiç çocukluktaki bir şeyler adamın aklından gitmiyor.
Niye tuz atıyorlar?
İneğe veresiz.
Yine ha, karşılığında
Ya. He.
Yalaması.
yalaması için ha, tamam tabii.
İneğin ağzı karışırmış. He. Hiç unutmayın.
Ha, ineğin hakkını bile gözetiyor biliyor musun?
Hakkını veriyorlar, evet.
Babamın da 4 tane ineği vardı.
İneğin hakkını veriyorlar.
Hı.
O zaman da benim daha biledim.
Çok.
Allah bağışlıyor, milletvekilimiz hoştur.
Babaanne, vekilimiz diyor ki Cumhur Reisimizi seviyor mu?
Neyi?
Cumhurbaşkanımızı seviyor mu babaanne?
Seveyim tabii, niye sevmeyeyim?
Onu sordu.
Tabii, niye sevmeyeyim? Çoluk çocuğumuzun sahibidir. Evvel Allah sonra o.
Aynen.
Eyvallah, eyvallah.
Nasıl sevmem yok?
Onun selamını getirdim ben sana.
Sever.
Selamını getirdim. Selam söyledi.
Selam söylemiş babaanne sana.
Aleyküm selam. Getiren de sağ ola, yollayan da sağ ola. Allah razı olsun.
Eyvallah. Amin. Amin cümlemize.
Çekiyorsunuz, ben sizi
O bana selam yolladıktan sonra Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
<clears throat> Kurban olam Allah'a. Yaşlılık da varmış, gençlik de varmış, Her şey var dünyada.
Evet, öyle. Ama bak, yaşlılığın da güzelliği var. Ne güzel, değil mi? Yaşlılık da güzel.
Tabii ki güzel.
Ya.
Allah yatakta koymaya.
Amin.
Yaşlılık çoluğan, çocuğan, hısman, akraban her zaman hoş.
Eyvallah. Bak maşallah, evlatların başında.
Çok hoş her zaman. Ben biraz alışkınım hısıma, akrabaya, gelenime gidenime.
Evet. Evet.
Vallahi ben çok alışkınım gelenime gidenime.
Çok güzel.
Evet vallahi. Ben gözümü açtım, ben beliyle gördüm. Gördüm ki gelenimiz, gidenimiz, misafirimiz bayramlarda hele. Kapı açıp örtmekten utanırdım.
Maşallah.
Vallahi.
Vekilimiz diyor ki sen tam bir Elazığ hanımısın.
Ay.
Sana öyle söylüyor babaanne, öyleymişsin sen.
Çok şükür. Hamdolsun.
Babaanne, vekilimiz yaşını sordu. Ben 90 dedim. 90 dedim.
90 dedim, yok, değilim 90. Değilim, hiç 90 değilim.
Yanlış mı söyledim?
Herhalde 85 dedim aneyden.
Hani, he.
Ne 90'ı? İyi bileyim ben yaşımı. Benim annem her gün öyle söylerdi. Gün be gün yaşımızı söylerdi. Vallahi. Hı, öyle bir değil, yani 90 değilim. Yani yaş, baş büyük olacağına yaş büyük olsun ama değilim.
Maşallah. Yani ben baktım ki ben milletvekili oldum, senin kadar Elazığ'ı tanıtamadım dedim.
Ne diyeyim?
<laughs> Babaanne diyor ki ben milletvekili oldum ama senin kadar Elazığ'ı tanıtamadım.
<laughs> Tabii.
Sen daha çok tanıtmışsın Elazığ'ı.
Vallahi tanışmışım, yalan değil. Misafirim çok gelmiş geçmiş. Çünkü adamcağıza çok gelip gididiler amcaya. Çok giden gelenimiz vardı. Ben de o günden bugüne kaldım dedim, o öldüğünden sonra bayrama dedim, bu bayramda bize kim gelecek? Daha Ali Efendi yok. Ne bileyim, gençler çocuklarında yok. Gözledim kapıyı. Kapıyı gözledim, baktım ki hiçbir gelenim eksik olmadı. O gelenlerim hepsi de yine bana bayrama geldiler. O gün bugün. Vallahi alıştın mı bir şeye, o zoran gidiyor.
Tabii.
Ama yok, baktım ki yok. Hiç zoruma gitmedi. Çünkü aynısı devam etti. Vallahi.
Babaanne, senin sevenlerin çokmuş.
Allah Çok değil.
Yo yo, şimdi de öyle. Şu anda öyle. Vekilimiz öyle diyor. Seni diyor niye bu kadar seviyorlar?
Şimdi daha yaşlı olmuşum, oturup bilmiyorum.
Şimdi daha çok sevenim var babaanne. Bunun sırrı ne? Bunun sırrı ne? Sırrı ne bunun? Bir sır var.
Sırrı da dil tatlılığı, Güne düştüm, güne düştüm yavrum. Kölgeden güne düştüm. Düşman gözün kör ola dediğin güne düştüm. Bak düşmanın dediği güne düştüm. Bak sizin zamanınıza, benim zamanıma mesela. Ya. Yaşlılık da hoş bir şey ama.
Hoş, hoş.
Bir de sahibin ola, bir de zile rahatın da yerinde ola. Çok halde olmayasın.
<laughs>
Yaşlılık da hoş.